Evet, kadın sadece şiddete uğrayan bir canlıdır. Kadınlara şiddet uygulanır. İşte erkekler e, hep kadınları döver ama çocukları dövmez. Erkek arkadaşını dövmez, sokaktakini dövmez. Halbuki baktığınız zaman sokaklara, trafikte daha çok erkek erkeğe birbirini vurur. Efendim çok basit bir küfürden dolayı e, bütün mahallenin erkekleri birbirine girir. Hatta kavgayı anlamayan sadece arkadaşı diye gider, hurra ne oluyor orada abi deyip girer. Aslında şiddetin kendisi e, konuşulması lazım ama biz hep e, maalesef bir cinsiyete mutlaka bir şeyi yaftalamamız lazım.
Maalesef.
Ve o yüzden de patinaj çekiyoruz. Biz bu şiddetin önüne böyle geçemeyiz arkadaşlar. Yani siz bunu kadın erkek demeden ayırmayacaksınız ve genel olarak ahlak eğitimine bunu koyacaksınız. Eşyaya şiddet de ruh halini bozan bir şey.
Şimdi, şimdi şiddet
Esra Erol'da falan görüyoruz ya hani, hayır diyor, ben diyor, inat ediyor anne baba, hayır olmuyor. Ya bunlar birbirini seviyor, bırak hata bile olsa birbirini seviyor. Burada tamamen kişisel hırslar işte, ama bu sıcak su e, dökmek tamamen e, vahşi bir ruh hali. Yani bir insan bir insanın üzerine Allah korusun sıcak su veya bir kezzap, bunları dökmenin hali ve cezası bence tamamen adam öldürmeye girmesi lazım. İnsanın bütün hayatını etkile, etkileyen bir şey.
tabii silah kıvamında çünkü.
Silah tamamen lazım ama şu gördüklerimizin hepsi cahillikten başka bir şey değil. Yani hem inanç zafiyeti var hem de cahillik var. İnançlı olan bir insan, yani hangi dinden olursan ol veya inançsızsan ahlaken bir insana zarar veremezsin. Otur kavganı yap. Ama mesela iftira falan da atılıyor bu tip durumlarda.
Tabii ki.
Boşanma olsun diye.
Tabii ki. O neler
Bunlar da
İşte tabii o da var.
neler.
şiddet.
Yani tabii şimdi o da var.
Ne yalancı şahitler.
Tabii.
Yalancı.
Hep konuşuyoruz ya. Ya biten evlilikleri şimdi buradan çıkıyoruz. Allah aşkına evliliğiniz bitmişse, bitmişse artık uzatmayın.
Oradan sünmez.
İnsan gibi ayrılın. Sonra insan gibi ayrılmadığınız zaman işte böyle vahşice sahnelerin e, birçoğuna şahit oluyoruz.
Sündükçe süner.
Ayrılın ya. Dünya kaç günlük dünyaya, neyi paylaşamıyorsunuz? Ama her şey madde olduğu için bugün bakıyorum, etrafta da konuşuyorum Erol. Kadınların çoğu, bak kadınların çoğu e, malın yarısını almanın derdinde, erkekler de malın yarısını vermem inadın derdinde. Ne bileyim.